Arkadaşlar merhaba. Bugün yine kampta av severler için bir malzeme yapalım dedik. Aynı zamanda çalışma lambası da diyebiliriz buna. Şu son zamanlarda yasaklanan mavi kırmızı polis çakar ledleri vardı ya. Onlardan bir takım geçti elime. Ben de dedim bunu nasıl kullanabilirim diye düşünürken aklımıza şey geldi. Çalışma lambası yapalım dedik. Normal üzerindeki orijinal ledlerini söktük. Malum bunlar mavi veya kırmızı yanıyor. Biri kırmızı yanıyor, diğeri de mavi yanıyor. Bende iki takım var. <clears throat> Bunun üstüne bir parça, iki parça şerit led koydum. Dört parça yapmadım çünkü tasarruflu olsun. Çok da aydınlatmasını istedim. Eğer yetmediği yerde siz zaten kendiniz dört parça aynı bu üründen bulabilirseniz dört şeritte led çekebilirsiniz. Ekstra olarak işte uzatma kablosu yaptım. Bir de çakmaklık taktım. Şimdi bunu evdeki adaptörden çalıştırdığım için bu şekilde bir kablo bağladım uç kısmına. Buradan elektriği verdiğimiz zaman şu şekilde ledlerimiz gayet parlak bir şekilde yanıyor. Şu an sıkıntımız yok. Biraz daha geliştireceğiz. Nasıl geliştireceğiz? Ne yapacağız Geliştir geliştirme yaparken? Şu şekilde elimde bir kadifemsi bir bez var. Bu bezi diğer kutunun, yani şunun kutusunun arka kısmına yapacağım. Bunu neden yapıyorum? Burada mıknatıslarımız var. Bu mıknatıslarla e, kasanın arka kısmını dolduracağım. Zaten kasa olarak bayağı geniş olduğu için içinde bol bol boş alanımız var. Doldurup kapattığımda e, arabanın veyahut metal zeminlerin tamamına yapışmasını sağlayacağım. Yapıştığı zaman da ne olacak? Tabi istediğim gibi kullanacağım. Aynı zamanda bu bez de dış yüzünde olduğu zaman arkasında, yani alt kısmında ee, şu şekilde gösteririm. Alt kısmında, arka kısmında böyle olduğu zaman ne olacak? Aracın kaportasına, boyasına zarar vermemiş olacağız. Şimdilik videoyu durduruyorum. Topladığım zaman tekrar size video açacağım. Aracın başında da inşallah çekebilirim. Hava kararmadan güzel bir şeyler çıkacak. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an denemek için dışarıya çıktım. Etraf karanlık. Önden flaşı yaktım ki hani bir gözüksün malzeme diye. Toplanmış ve bezlenmiş şekli bu şekilde. Burayı nereye istersek oraya tutturuyoruz. Tabi burası biraz çap olduğu için olmuyor. Böyle içten. Burada da olmadı. Ama dış aksamda çalışıyor, işe yarıyor. Denedik. Şimdi tekrar deneyeceğim ama önce bir flash kapatıp tekrar videoya gireceğim. Arabamız her zamanki gibi Tofaş. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şu an ledlerimiz çalışmaya başladı. Şu şekilde göstereyim. Artı eksi yirmi iki volt şeklinde çalışıyor. Dışarısı karanlık ama aracın içi istediğin yere çek, istediğin şekilde bak. Tavana yapışık durumda şu an. Şöyle yapalım. Buradan önden alalım. Bir durdurayım kamerayı. Uzatma kablosuyla yaklaşık beş metre falan araçtan uzaklaşabiliyor. beş metre uzaklıkta da gayet net önümüzü gösteriyor. Bulunduğumuz ortamı aydınlatabiliyoruz. Daha da biraz daha kablomuz varmış. Şurada dolaşmış. Şu şekilde çıkartıyoruz. Araçtan hemen hemen beş metre uzağa kadar gidebiliyor. Gayet güzel bir şekilde. İster çalışma lambası olarak, ister sabit tutup avda, balıkta metal yerlere tutturup istediğiniz gibi çalışabilirsiniz bu cihazla.
Şarjlı satılanı da vardır diye düşünüyorum ama bunu ben kendim evde, ev şartlarında yaptım. Gayet de güzel oldu. Kullanışlı. Ufak bir karabina takıp şöyle ağaçlara falan da takılabilir. Gayet net bir şekilde aydınlatma yapıyor. Şimdi kameranın açısıyla insan gözünün farkı da var tabii ki. Şu an ben gayet net görebiliyorum etrafı. Tabii arabaya bağlantılı olmak biraz sıkıntılı ama olsun. Yine de iyi. Ağacın dibindeki izmaritler de her zamanki gibi duruyor. İnsanlar pis. Videoyu beğenirseniz mutlu oluruz. <laughs> Şimdilik bu kadar.